Herkese merhaba arkadaşlar, ben Şamil. Ee, Bugün gene farklı bir FIFA klasman bölümüne hoş geldiniz. FIFA iki bin yirmi birdeyiz. dört iki dört Fransa ile devam ediyoruz. Ee, amacımız klasman bire yükselip şampiyonluğa ulaşmak.
I'm Derek Ray here in the commentary position, joined by Lee Dixon to help me describe.
Evet, hemen Varane'la Pogba aldık. Varane sağ kanatta. Şimdi Pogba, maçın sahibi.
Pogba.
Griezmann.
Well, they might be onto something. Could it be?
Griezmann vurdu kaleye.
And a fine stop.
Şimdi
Well, you have to be brave, don't you? Diving at the feet of a player like that. Good goalkeeping.
Pogba. Martial.
araya Mbappe.
Well, a powerful effort, but he couldn't quite keep the shot down.
Risk. Şimdi Lloris uzun oynayacak. Kante'yi gördü. Kante boyu yetişmedi. Bir Kante'den diğer Kante'ye.
Mbappe. And back with... And he might be through here.
Yapma.
And there it is, one nil. Their efforts have been rewarded. And man. Well, they're eyeing that final pass, you just feel. Mbappe. Can he take advantage? Excellent block. Tremendous ball played through.
Ah.
Saved, but still a chance. Kanté. Now Griezmann. Could be.
Kante son anda.
Fine reaction save from the goalkeeper.
Kante.
Kanté has it. Mendy.
Mendy.
Playing with purpose and control.
Mendy inanılmaz çalımlarla içeri gidiyor.
This could level it. Well, a crucial interception.
Bomboş görmedi. Kante mücadelesi.
Griezmann. And attempting the through ball.
Çok güzel Griezmann. Griezmann alabilecek mi? Griezmann. Faul gelmedi. Griezmann baktı içeri.
He's trying to create something under pressure.
Arka tarafta Martial bomboş. Martial.
Just couldn't get it through.
Korner geldi. Kornerden arka tarafa doğru çıkarttı.
And firing it into the area.
Pogba'ya doğru. Pogba içeri. Kale.
Well, the conditions look pretty good for the counter-attack. And return to Mbappe. Oh, he's gone for goal.
Kale.
And caught by... Chance to attack using width. Opportunity to deliver the cross. Martial. Coman!
Dışarı. Çok tehlikeli.
The angle didn't really favour him. Not too far away.
Well, I guess it's worth a chance. He's in a tight angle there, but could he pull it back to a teammate?
Çok güzel.
Mbappe. Now Griezmann.
Çok güzel. Şimdi Griezmann kaleciyle karşı karşıya. Griezmann.
And perhaps Griezmann.
Griezmann. Griezmann.
No shortage of excitement.
bir bir diyor. İlk yarının son anlarında bir biri buluyoruz.
Level again. No wonder they're excited.
İnanılmaz. Çok güzel oldu. Moralle gireceğiz ikinci yarının başına.
Well, Martial now. And back with Martial. Can he get them in front? Oh, a smart stop.
Kale çok güzel.
Will this...
And that's an important intervention.
Çok güzel Pogba. Pogba'dan topu gidiyor. Şimdi Pogba, Mbappe, Mbappe inanılmaz kaçtı.
And Pogba with the pass here. And he opted for subtlety with the chip just over.
Well, I wouldn't take the chip on, but he did.
Kalecinin ne çıktığını gördü.
He's a bit unlucky, to be honest with you, Derek.
Şimdi Martial topu aldı.
Oh, goalkeeper blunder.
Martial, Martial, Martial iki.
Can he put them in front? Yes is the emphatic answer.
iki bir yapıyor. bir sıfırdan iki bire geçti.
And you have to say it was on the cards.
Çok güzel bir atak. Hızlı.
Oh, that's a moment he would like to airbrush from history.
Pogba'ya doğru top geldi şimdi. Kante, Mbappe, Griezmann.
He's thrown it straight to the opposition.
Bu topları sever.
Griezmann.
Griezmann döndü. Müthiş döndü. Griezmann, Griezmann, Griezmann.
And he's made headway.
Griezmann üç mü diyecek?
In it goes!
üç diyor. İnanılmaz döndü.
Two goals in rapid fire fashion.
Bakkal Mbappe. Arka tarafta Griezmann. Bomboş top indirebilecek mi?
And he's clear his lines.
İndiremedi ama Kante'de kaldı. Kante. Kante, Pogba.
Griezmann.
Pogba vuracak.
No problems for the keeper.
Zayıf vuruş. Şimdi araya kaçmaya çalışıyor.
He continues his run.
Orada bir şeyler oldu.
Mbappe.
Pogba, Mbappe.
Here's Martial. You'll be hard-pressed to find out the result.
Martial kale son anda.
A free kick forthcoming.
Griezmann. Şimdi
Mbappe.
Griezmann'a müthiş bir top daha. Griezmann bomboş kaleye girebilecek miyim?
Chance here. A goal!
Kale!
And it seems that truly
dört bir. Kaleci oyuncu çıktı. dört bir bu şekilde maçı bitirmiş oluyoruz. Yani on dört dakika on beş dakika oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki maçta görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Likelamayı, beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bye bye.